Herkese merhaba. Hançer, annesinin yokluğunu kelimelere dökmeye çalışırken sesi titrer. Acının içinde bir boşluk vardır ama kalbinin derinliklerinde tuhaf bir huzur da hisseder. Bazen insanın gerçek annesine sahip olamadığını ama başka bir varlıkta aynı kokuyu, aynı korunmayı, aynı şefkati bulabildiğini söyler. Anne diyerek o varlığa sarılır. Tam o anda kapının arkasında Sıla vardır. Sessiz, soğuk ve bir yılan gibi hareketsiz. Her kelimeyi dinler. Hançer'in sözleri Sıla'nın göğsüne ok gibi saplanır. Çünkü Hançer'in anlattığı o sevgi, Sıla'nın hayatında hiç olmamıştır. Annesi tarafından terk edilmiş bir kadının nasıl bu kadar saf, bu kadar yumuşak ve bu kadar temiz kalpli kalabildiğini aklı almaz. Sıla'nın zihninde karanlık bir düşünce kök salar. Hançer her şeyi rol yaparak, insanları kandırarak yapıyordur. Bu kıskançlık gözlerini karartır. Elindeki fincan kayar, yere düşer ve sert bir sesle kırılır. Sanki yaklaşan bir felaketin habercisi gibidir. Hançer hemen yardım etmek için eğilir. Kırıkları toplamak isterken farkında olmadan Hasret'in odasına girer. Ama arkasında duran Sıla'nın zihninde o anda korkunç bir görüntü belirir. Bir an için ellerini Hançer'in boğazında hayal eder. Nefesi hızlanır. Kendi düşüncesinden korkar ama nefreti geri adım atmasına izin vermez. Aynı saatlerde şirketin diğer tarafında büyük bir kaos yaşanmaktadır. Engin, tüm banka hesaplarına bloke koydurmuştur. Çalışanların maaşları durur. Ofisin içine korku ve belirsizlik çöker. Cihan bu durumu öğrendiğinde derinden sarsılır. Çünkü onun için işten önce insanlar gelir. Engin'in ne zaman bu kadar zalimleştiğini, çalışanların hakkını bile gasp edebilecek bir adama nasıl dönüştüğünü sorgular. Güç ve intikam onu hangi noktaya sürüklemiştir? Tam bu sırada Metin aniden konağa geri döner. Adımlarının sesi bile ortamı ağırlaştırır. Sinem'le konuşurken yine imalı, zehirli ve yaralayıcı sözler kullanır. Sinem kelimelerin ardındaki nefreti hisseder ama susar. İçinden, Cihan'ın bir an önce gerçeğe ulaşmasını ve Metin ile Sıla'nın yaptığı tüm kötülüklerin ortaya çıkmasını diler. Sıla ise fırsatını bulur. Kendini Hançer'in kardeşi olarak tanıtır. Bu söz bir bağ değil, bir silahtır. Amacı Hançer ile Cihan'ın arasına bir duvar örmek, evliliklerini yıkmak ve sahip olamadığı her şeyi yok etmektir. Bu sırada Metin, Mukadder'i kilit altına alır. Ona özgürlüğün elinden alınmasının ne demek olduğunu öğretmek ister. Ama Mukadder geri adım atmaz. Metin'in zihnine şüphe zehrini akıtır. Sinem'in hiçbir zaman anne olmak istemediğini, onu kandırdığını ve ihanet ettiğini söyler. Oysa gerçek bambaşkadır. Sinem fikrini değiştirmiştir. Anne olmaya karar vermiştir. Bu umutla belki de ilk kez Metin'i kapıda gülümseyerek karşılar. Ama Metin, Mukadder'in sözlerine öylesine inanmıştır ki gerçek gözlerinin önünde olsa bile onu göremez. Ağzından çıkan her kelime Sinem'in kalbine saplanan bir yara olur. Sinem kendini suçlar, kendini deli ilan eder. Ve anlaşılır ki Mukadder, Metin'in iyileşme ihtimalini sonsuza dek ortadan kaldırmıştır. Her yerde ilişkiler kopmanın eşiğine gelir.
Gerçek vardır ama zamanında ortaya çıkmaz. Bu gecikme, her bir karakteri yavaş yavaş geri dönüşü olmayan bir yıkıma sürükler. Sıla'nın zihnindeki karanlık düşünceler o geceden sonra onu hiç yalnız bırakmaz. Hançer'in masum bakışları, sarılırken titreyen elleri ve anne derken gözlerinde beliren o saf umut, Sıla'nın içindeki boşluğu daha da derinleştirir. Artık sadece kıskanç değildir. Kendini sürekli Hançer'le kıyaslayan, onun aldığı her nefesi bile haksızlık sayan biri haline gelir. Hançer'in evin içinde attığı her adım, Sıla'ya kendi terk edilmişliğini hatırlatır. Annesiz büyümenin verdiği öfke yıllar sonra ilk kez bu kadar yakıcı bir şekilde yüzeye çıkar. Sıla bazen aynaya bakar ve kendine sorar. Benim hayatımda neden kimse anne diye sarılmadı? Bu sorgulama zamanla saplantıya dönüşür. Hançer'in varlığı onun için bir tehdittir artık. Hançer gülse bile Sıla bunu bir meydan okuma gibi algılar. Diğer tarafta Cihan günlerdir uykusuzdur. Çalışanların mağdur edilmesi vicdanını kemirir. Engin'le yaptığı her konuşma duvara çarpmış gibidir. Engin'in sesi artık eskisi gibi değildir. Daha sert, daha soğuk ve daha acımasızdır. Şirket krizi büyüdükçe Cihan'ın üzerindeki baskı da artar. Hem ailesini hem çalışanlarını korumaya çalışmak onu iki ateş arasında bırakır. Konağın içinde ise Metin'in varlığı giderek daha boğucu hale gelir. Sinem onun bakışlarında artık sevgi değil, kırılmış bir gurur ve kontrol etme isteği görür. Metin'in mukadderi kilitlemesi Sinem'in içinde derin bir korku uyandırır. Çünkü bu davranış Metin'in sınırlarını tamamen kaybettiğinin açık bir göstergesidir. Mukadder kapalı kaldığı her dakika Metin'in zihnini daha da karartır. Sürekli aynı sözleri fısıldar. İhaneti, yalanları, anneliği istemeyişi. Bu sözler Metin'in zihninde yankılanır ve gerçeği ayırt edemez hale gelir. Sinem gerçeği anlatmak ister ama Metin'in gözlerindeki donukluk onu her seferinde susturur. Sıla ise bu kaostan beslenir. Hançer ile Cihan'ın arasına girmek için kardeşlik yalanını güçlendirir. Yarım hikayeler anlatır, geçmişi çarpıtır. Hançer başlangıçta inanmak istemez. Ama etrafındaki sessizlik onun kafasını karıştırır. Cihan ise tüm bu iddialar karşısında temkinli kalmayı seçer. Bir yandan Hançer'e güvenmek isterken, diğer yandan gerçeği bilmeden atılacak her adımın yaratacağı sonuçlardan korkar. Bu belirsizlik Hançer'i derinden yaralar. Sevdiği adamın gözlerinde ilk kez şüphe görmek, onun için en ağır darbedir. Yalnız kaldığında annesinin yokluğunu bir kez daha hisseder. Ama bu kez acısı iki katıdır. Çünkü artık sadece bir anneden değil, bir güvenden de mahrum kalma tehlikesi vardır. Geceler ilerledikçe Sıla'nın içindeki karanlık daha da koyulaşır. Hançer'in zarar görmesi fikri artık sadece bir düşünce değildir. Zihninde defalarca prova ettiği bir senaryoya dönüşür. Diğer yandan Cihan, Sefer'i bulmak için baskıyı artırır. Her geçen gün zamanın aleyhlerine işlediğini hisseder. Sefer bulunmadan gerçeklerin ortaya çıkmayacağını çok iyi bilir. Metin'in davranışları ise giderek daha dengesiz bir hal alır. Sinem'e yönelttiği suçlamalar sertleşir, onu köşeye sıkıştırır. Sinem'in içindeki umut yavaş yavaş tükenir. Her şeye rağmen susması ise belki de bu hikayedeki en büyük trajedidir.
Çünkü doğru zamanda söylenmeyen her söz, söylenmiş bir yalandan bile daha yıkıcıdır. Mukadder bunu çok iyi bilir ve tam da bu yüzden suskunluğun gücünü kullanır. Evin içinde herkes kendi savaşını verirken, aslında hepsi aynı sona doğru sürüklenmektedir. Güvensizlik, kıskançlık ve hırs birbirine karışır. İlişkiler görünmez iplerle kopma noktasına gelir. Kimse bir sonraki adımın ne getireceğini bilemez. Sadece yaklaşan büyük bir yüzleşmenin kaçınılmaz olduğu hissedilir. Bu yüzleşme geldiğinde kimin ayakta kalacağı, kimin tamamen yıkılacağı artık sadece zaman meselesidir. Herkes yüzleşmenin yaklaştığını hisseder ama kimse bunu yüksek sesle dile getirecek cesareti bulamaz. Çünkü bu evde söylenecek her kelime, yeni bir yıkımın kapısını aralayacak güçtedir. Sıla gün geçtikçe daha sessiz ama daha tehlikeli bir hal alır. Artık tepkileri ani değil, hesaplıdır. Hançer'in yanında dururken bile içinden geçenleri saklamayı öğrenmiştir. Gözlerindeki bakışlar yumuşak görünse de zihninin derinliklerinde kurduğu senaryolar her geçen gün daha karanlık hale gelir. Hançer bu değişimi fark eder ama anlamlandıramaz. Sıla'nın bakışlarında bir soğukluk, sesinde bir yapaylık hisseder fakat bunu dile getirmek istemez. Çünkü hayatı boyunca en çok yanıldığı şey, insanlara güvenmemek olmuştur. Bu yüzden içindeki şüpheyi bastırır. Cihan cephesinde ise baskı dayanılmaz bir noktaya ulaşır. Şirket çalışanlarıyla birebir konuşur. Yüzlerindeki umutsuzluğu gördükçe omuzlarındaki yük daha da ağırlaşır. Engin'le yaptığı son görüşme, Cihan'ın içinde kalan son umudu da tüketir. Çünkü Engin, geri adım atmayacağını ve bu krizi kendi çıkarları için kullanacağını açıkça belli eder. Cihan artık sorunun sadece para değil, açık bir güç savaşı olduğunu net bir şekilde görür. Konağa döndüğünde Hançer'in sessizliğini fark eder. Ona bir şeyler sormak ister ama kelimeler boğazında düğümlenir. Çünkü bu evde artık sorular bile tehlikelidir. Metin ise giderek kendi içine kapanır. Sinem'e karşı sertleşen tavırlarının arkasında derin bir korku vardır. Terk edilme korkusu, kandırılma korkusu ve en çok da kontrolü kaybetme korkusu. Mukadder bu korkuları ustalıkla besler. Kapalı kaldığı her an Metin'in zihninde daha fazla yer edinir. Sürekli geçmişten kesitler hatırlatır, Sinem'in bakışlarını yanlış yorumlatır, suskunluğunu suç gibi gösterir. Sinem artık sadece kendini değil, doğmamış bir umudu da savunmak zorunda olduğunu hisseder. Ama her konuşma girişimi Metin'in öfkesine çarpıp geri döner. Sıla bu karmaşayı fırsata çevirir. Hançer'e daha fazla yaklaşır. Anılar paylaşıyormuş gibi yapar, kardeşlik yalanını duygusal detaylarla süsler. Hançer'in içindeki boşluğu fark etmiş ve tam da oraya dokunmuştur. Hançer bazen anlatılanlara inanmak istemez ama yalnız kaldığında zihni onu rahat bırakmaz. Annesizliğin yarattığı kırılganlık bu yalanlara zemin hazırlar. Cihan'ın davranışlarındaki mesafe ise bu şüpheleri daha da büyütür. Geceler boyunca uykusuz kalır. Geçmişini, yaşadıklarını, başına gelenleri tekrar tekrar düşünür. Sıla ise bu uykusuz gecelerde kendini aynanın karşısında bulur. Yüzüne bakar ve artık geri dönüşü olmayan bir yolda olduğunu fark eder. Ama bu farkındalık onu durdurmaz. Aksine daha da kararlı hale getirir.
Çünkü onun gözünde Hançer artık sadece bir insan değil, kendi kaybettiği hayatın sembolüdür. Cihan bir yandan Sefer'i bulma umuduyla hareket ederken, diğer yandan konağın içindeki gerilimi iliklerine kadar hisseder. Herkesin bir şey sakladığını, herkesin eksik konuştuğunu fark eder. Ama hangi ipi çekerse daha büyük bir düğümle karşılaşacağını bilmediği için temkinli davranır. Metin'in ani öfke patlamaları artık kontrol edilemez hale gelir. Sinem'i her tartışmada biraz daha köşeye sıkıştırır. Kelimelerle yaralar, sessizlikle cezalandırır. Sinem bazen kapalı kapıların ardında ağlar, bazen de hiçbir şey hissetmemek için kendini taşlaştırır. Mukadder bu taşlaşmayı zayıflık olarak görür ve Metin'e bunu böyle anlatır. Sıla'nın planları yavaş yavaş şekillenirken evin içinde görünmez bir saat işlemeye başlar. Herkes farkında olmadan sona doğru ilerlemektedir. Hançer'in güveni, Cihan'ın vicdanı, Sinem'in sabrı, Metin'in aklı ve Sıla'nın nefreti aynı noktada kesişecektir. Bu evde artık kimse masum değildir. Çünkü susan da suç ortağıdır, bekleyen de, görmezden gelen de. Her karakter kendi hatasıyla bu sona katkıda bulunmuştur. Gerçeğin ortaya çıkması an meselesidir. Ama asıl soru şudur. Gerçek ortaya çıktığında hala kurtarılacak bir şey kalacak mıdır? Yoksa herkes kendi yarattığı karanlığın içinde mi kaybolacaktır? Çünkü bazı yüzleşmeler insanı özgürleştirmez, sadece ne kadar geç kaldığını acımasızca hatırlatır. Ve bu hikayede zaman hiç kimsenin tarafında değildir.